Bileşikler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın saf maddelerimiz neydi? Element ve bileşiklerdi arkadaşlar. Elementler aynı cins atomlardan oluşan yapılardı. Bileşiklerde en az farklı cins içeren atomlardı arkadaşlar. Bileşik dediğimde mesela sodyum, klorür, H2O gibi en az iki farklı atom olması lazımdı. Şimdi sabit basınç altında hal değiştirirken sıcaklıkları sabittir. Saf maddelerin geneli için doğrudur arkadaşlar. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıklar sabittir. Bileşenler arasında sabit bir kütle oranı vardır. Mesela 2 hidrojen 1 oksijen daima arkadaşlar bir atomunun kütlesi oranında bunlar tepkimeye girer. Bileşiklerde ne yapıyordu arkadaşlar? Bileşikleri oluşturan atomlar daima sabit bir kütlede tepkimeye giriyorlardı. Dolayısıyla doğrudur. Özelliklerini taşıyan en küçük birimleri atomlardır diyor arkadaşlar. Şimdi bileşiklerin en küçük birimleri moleküller olabilir. Ametal ametal olursa moleküler yapıdır. Ya da arkadaşlar iyonlar olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar atomlardır demek doğru olmaz. Ne diyeceğim ben burada? Doğru seçeneğim C seçeneği 1 ve 2 demiş olacağım. Bir X kimyasal maddesiyle ilgili arkadaşlar bilgiler vermiş. Buna göre içinde X bulunan bir şişe üzerinde yukarıdaki güvenlik sembollerinden hangilerinin bulunması beklenir demiş. Arkadaşlar toksik özellik gösteren kuru kafaydı. Bakın ünlem neydi arkadaşlar? Korozif madde, aşındırıcı maddelerde biz bunu kullanıyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar yani burada 3 bulunacak. Yanıcı sembolümüzde alevdi arkadaşlar. Yakıcı olduğunda üzerinde oksijenin O'su oluyordu. Yani yuvarlak oluyordu. Yanıcı işareti bu. Dolayısıyla arkadaşlar 1 ile 3'ün bulunması gerekiyor. Aşındırıcı madde olmadığından dolayı 2'yi bulundurmuyoruz arkadaşlar. Doğru seçeneğim D seçeneği demiş oldum. Bohr atom modeli ile alakalı bir soru. Şimdi nötr X ile Y atomlarına ait katman elektron dizilimleri yukarıda verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar dikkat edersek 2'ye 1 olarak dizmişiz bunu. Sonra dışarıdan arkadaşlar bakın Bohr atom modeli bu elektronların atom etrafında yörüngelerde bulunduğunu söyler. Şöyle söyler hatta. Der ki biz buradaki elektrona dışarıdan enerji verdiğimizde bu ne yapar? Bir üst enerji seviyesine geçer. Ben bu olaya temel halden uyarılmış hale geçme olayı derim arkadaşlar. Uyarılmış. Yani dolayısıyla bu uyarılmış hali olmuş oluyor. Yani bunlar arkadaşlar ikisi de aynı element. X ve Y aynı elemente ait atomlardır. X temel haldir. Y uyarılmış haldir arkadaşlar. Bunlar doğru olmuş olacak. Sonra bu olayda ben ne diyordum? Absorpsiyon olayı diyordum. Absorpsiyon. Uyarılmış hale geçti ama burada durmak istemez. Temel hale dönmek ister. O zaman verdiğimiz enerjiyi dışarı arkadaşlar ışın olarak yayar. Geri dönme olayına da arkadaşlar biz ne diyorduk? Emisyon olayı diyorduk değil mi arkadaşlar? Emisyon yapar yani. Dolayısıyla arkadaşlar X'in Y'ye dönüşümü enerji. Yani arkadaşlar X'in Y'ye dönüşümünde dışarıdan enerji verip bir üst enerji seviyesine geçirdik. Yani absorpsiyon ile gerçekleşir. Doğrudur. Y X'ten daha kararlıdır arkadaşlar. Bakın kararlı olsaydı böyle kalırdı. Böyle kalmak istemiyor. Kararlı değil yani. Geri hale dönüyor. Bir atom absorpsiyon yapıp uyarılmış hale geçtiğinde uyarılmış hal daha kararsızdır arkadaşlar. Dolayısıyla kararlıdır demiş. Yanlış demiş. Doğru seçeneğim E seçeneği olmuş olacak.
Atom numarası 16 olan arkadaşlar, bakın X'in atom numarası 16'ymış. Proton sayısı da atom numarası ve sol alta yazıyorduk. X 2 eksi iyonu ile ilgili arkadaşlar. Bakın bu iyonun yükü de eksi 2'miş. 17 tane nötronu varmış arkadaşlar. Buraya dikkat. Buna göre diyor X atomu ile ilgili, yani nötr hali için düşüneceğiz arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi nötr X'in 16 protonu 17 elektronu vardır arkadaşlar. Normalde eksi 2 olduğunda şöyle deriz biz bak. Elektron sayısı 2 fazlaymış. Yani elektron sayısı 18 olacak. Sakın burada düşme. Sana nötr için sorduğundan dolayı proton sayısı elektron sayısına eşit olacak arkadaşlar. Elektron sayısı 16'dır. Yani bu 2 yanlış. Şimdi nükleon sayısı kütle numarasıydı. Bir atomda arkadaşlar protonla nötron sayısını toplayınca kütle numarasına eşitliyorduk. Yani 16 ile 17'yi toplarsak arkadaşlar 33 yapar. Kütle numarası 33'tür. Doğrudur. İzotopunun diyor nötron sayısı 17'dir. Arkadaşlar izotop demek proton sayıları aynı ama nötron ve kütle numaraları farklı demek. Mesela bu 18 olabilir, bu 34 olabilir. Sadece olabilir diyorum arkadaşlar. Çünkü proton ve nötron sayılarının farklı olması gerekiyor. Yani izotopunun nötron sayısı 17 olursa kendi olur zaten. Bu da yanlış olmuş oldu. Doğru seçeneğim burada A seçeneği yalnız bir demiş oldum arkadaşlar. Katman elektron dizilimleri verilen X, Y ve Z elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın X 2Y. Arkadaşlar dikkat et, bu 2 ne? Helyum arkadaşlar. Helyum 2'dir ve helyum 8A grubundadır. Neden dedim? Doğruyu arıyoruz ya biz. X diyor toprak alkali metaldir. Arkadaşlar toprak alkali metaller 2A gruplarıdır. Mesela burada Z son katmandaki elektron bize grubu vereceğinden dolayı 2A grubundadır. Hatta Y de 7A grubundadır. Ama arkadaşlar X istisnada helyum soy gaz olduğundan 8A grubundadır. Yani X toprak alkali metal değil soy gazdır arkadaşlar. Yanlış. Y diyor doğada monoatomik yapıda bulunur. Arkadaşlar Y bir ametaldir. Son katmanda 7 elektron var. Elektron almak isteyen bir yapıdır bu. Ki 287 klordur arkadaşlar bu. Halojen değil mi? 7A grubunda. Klor doğada moleküler olarak bulunur. Yani diatomik yapıda bulunur. Benim bunu Y2 şeklinde belirtmem lazım. Tek atomlu monoatomik yapıda değildir. Yani bu da yanlış olmuş oldu. X ile Z'nin değerlik elektron sayıları aynıdır. Arkadaşlar değerlik elektron demek son katmandaki elektron demek. X her ne kadar 8A grubunda Z 2A grubunda olsa da son katmanlarındaki elektron sayıları aynı olacaktır. Bu doğru dedik arkadaşlar. X ile Z bileşiklerinde artı 2 değerlik alır. Bak Z 2 elektronunu verdiğinde arkadaşlar Z artı 2 olur. Ama X soy gaz olduğundan bileşik oluşturmaz arkadaşlar. Bu da yanlış olmuş oldu. Y ile Z aralarında kovalent bağlı ZY2 bileşiğini oluşturur diyor. Bak kovalent bağ diyor arkadaşlar. Şimdi Z'ye baktığımda 2 elektronu vermek isteyip ne olacaktır? Z 2 artı olacaktır. Arkadaşlar Y de bir elektron alıp eksi yüklenecektir. Çaprazlama yaptığımda ZY2 olacaktır. Buna doğru diyebilirsin. Ama arkadaşlar bir metal ve ametal arasında kovalent bağ oluşmaz, iyonik bağ oluşur. Yani bu iyonik bağlı ZY2 bileşiğini oluşturur. Bu da yanlıştır. Doğru seçeneğim burada C seçeneği demiş oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar atom numaraları ardışık olan X, Y, Z, T ve Q elementlerini vermiş. Buna göre de ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şimdi grafik birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği. Şimdi bu grafiğin tam halini ben size böyle bir hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi bir periyotta soldan sağa doğru genellikle artar diyorduk. Yani normalde 1A'nın daha küçük, 2A küçük, 3A küçük, 4A küçük, 5A küçük, 6A küçük, 7A küçük ve ne olması lazımdı? 8A olması lazımdı ama 2A ve 3A, 5A ve 6A gördüğümde yer değiştiriyordum arkadaşlar. Onun yerine şöyle yazıyordum. 1A küçük, 3A küçük, 2A. Bu da küçük arkadaşlar. 4A küçük, 6A küçük, 5A. Bak yer değiştirdim arkadaşlar. Sonra 7A, sonra 8A yazıyordum. Bunun grafiğini de yazarken arkadaşlar o istisnaları belirterekten yazıyordum yani böyle, tamam mı arkadaşlar? Yani şöyle düşün. Normalde mesela şurası 1A grubuysa arkadaşlar, şurası 2A, 2A'nın 3A'dan daha büyük olduğunu belirtiyorum arkadaşlar, tamam mı? Yani şurası da ne olmuş oldu? 3A olmuş oldu. Mesela şuradaki 4A grubundaki element ise arkadaşlar, bakın şurası ne olacak? 5A grubu olmuş olacak. 6A'nın daha küçük çünkü arkadaşlar. Gördünüz mü? 6A. Sonra dedim ki 7A, sonra da 8A demiş oldum. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek burada tepe noktasından önce iki tane element var arkadaşlar. Bakın 2A olsa bir element olurdu. Yani şu kısım olurdu, sadece 1A grubu olurdu. Yani bu grafikte arkadaşlar bu kısım yani X 3A kısmı, yani şuradan itibaren başlıyor. Şunları sildim arkadaşlar. Şu kısmını vermiş grafiğin yani, tamam mı? Şu grafiğin şu kısmı. Yani oraya baktığımda 3A, Y 4A, Z 5A, T arkadaşlar 6A, Q'da 7A grubu olmuş oluyor. Şimdi soru çok kolay bakın. X'in diyor değerlik elektron sayısı 1'dir. Arkadaşlar değerlik elektron sayısı grubu veriyordu. Yani grup numarası bizim için arkadaşlar son katmandaki elektron sayısıydı. Yani değerlik elektron sayısıydı. X'in bir kere arkadaşlar 3A grubuysa son katmanında 3 elektron var. Yani değerlik elektron sayısı 1 değil 3 demiş olduk. Yanlış. Yanlış sorduğundan dolayı doğru seçeneği buldum. Ama ben soruyu anlattığımdan dolayı diğerlerinden de bahsedeyim. Şimdi Z 5A grubu elementidir diyor. Evet arkadaşlar doğru olduğunu söyledik. X, Y, Z, T, Q aynı periyot elementleridir. Evet arkadaşlar bir periyotta gösterdik zaten. Elektron ilgisi en fazla olan Q'dur diyor. Elektron ilgisi bir periyotta soldan sağa doğru artacağı için 7A grubunda arkadaşlar elektron ilgisi en fazladır. Y'nin değerlik elektron sayısı 4'tür diyor. Y 4A grubunda olduğundan dolayı değerlik elektron sayısı 4'tür arkadaşlar. Yanlışı sorduğundan dolayı burada A seçeneğim doğru seçenek demiş oldum arkadaşlar. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri doğru adlandırılmıştır diyor. Arkadaşlar bakın potasyum metal PO4 burada kök anyondur arkadaşlar. Yani bir ametal kısmıdır. İyonik bir bileşiktir. İyonik bileşiklerde sayı belirtmeyiz. Yani potasyum fosfattır. Bu doğrudur arkadaşlar.
Şimdi bakırda bakır artı 1, bakır artı 2 var ya arkadaşlar. Mesela şuradaki sülfatı 1 düşünsek arkadaşlar. 1'i tepeye atsak bakır artı 1 oluyor. 2'yi bunun tepesine atsak sülfat eksi 2 oluyor. Bu bakır artı 1 yüklü olduğundan dolayı bakır 1 sülfat demeliyim. Bakır 2 sülfat da var. Hani bakır 2 sülfat olursa mesela formülü şöyle olurdu. SO4 2 eksi çaprazlama yapardım. Cu2 SO4 2 derdim. En sade halini yazdığımda CuSO4 olurdu arkadaşlar. Yani bakır 2 sülfatla bakır 1 sülfat birbirinden apayrı iki madde olduğundan dolayı benim bu tarz maddeleri belirtiyorken Roman rakamıyla arkadaşlar buradaki değişken değerlikli metalin sayısını, değerliğini belirtmem lazım. Yani bu yanlış olmuş oldu. Bakın ametal ametal olduğunda biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Sayı da belirtiyorduk ama birincisi 1 olursa okumuyorduk. Yani buna monofosfor demeyeceğim. Fosfor diyeceğim. 5 tane klor ama ikincisinin anyon ismini okuyordum. Yani fosfor 5 klorür, yani pentaklorür diyeceğim. Bu da doğru olmuş oldu. Doğru seçeneğim arkadaşlar D seçeneği demiş oldum. X, Y, Z elementlerinin oluşturduğu Y2 molekülü ile X3, Z2 ve ZY3 bileşiklerinin atomlar arası güçlü etkileşim türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar bakın X12 diye yazalım arkadaşlar. 2, 8, 2 diye açtım elektronlarını. Y'yi 9 diye yazdım. 2, 7 diye açtım arkadaşlar. Z'yi de 15 olaraktan 2, 8, 5 diye açtım. Son katmanda 1, 2, 3 elektron olduğunda elektron verme eğiliminde oluyordu. Böyle yapılara metaller diyorduk arkadaşlar. Son katmanda 7 elektron olunca 8 yapmak amaç bu arada. Hani oktetleri tamamlamak. Elektron alma isteğinde oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla elektron almak isteyen yapılara ametaller diyorduk. Mesela 5 elektron olunca 3 elektron alıp 8 yapmak ister. Elektron almak isteyen yapılarda ametaller demiş oldum. Son katmanda 4, 5, 6, 7 elektron olursa bir ametaldir. Unutma arkadaşlar. Şimdi direkt şunu yapabiliriz yani. Hani mesela X metal arkadaşlar Z ametal ya. Metalle ametal arasında iyonik bağ oluşur mesela arkadaşlar. Bunlar olabilir mesela. Tamam mı? Direkt anladım yani. Metal ametal, metal ametal elektron verdiğinde iyonik bağ oluşur. Unutma, direkt bunları söyledim. Şimdi arkadaşlar Y bir ametal ya. Ametallerde eğer arkadaşlar mesela son katmandaki elektron sayısını şu şekilde yazdım. Diğer elektron için de aynı şekilde yazdım arkadaşlar. Böyle bir molekül oluştu arkadaşlar. İki ametal aynı böyle elektron ortaklaşmasına dayalı ametal ametal oldu mu da kovalent bağ oluşuyordu. Ama iki ametal aynıysa apolar kovalent bağ oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla Y2'de apolar kovalent bağ olmuş olacak arkadaşlar. Yani şu bilgilerden cevap çıktı gibi duruyor. Ama diğerini de gösterelim. Şimdi ZY3'e baktığımda arkadaşlar Z'nin de Y'nin de ametal olduğunu görüyorum. Az olanı merkeze aldım. Son katmanında 5 elektron var.
1, 2, 3, 4, 5. Y'nin de son katmanında arkadaşlar 7 elektron var. Teker teker sonra eşleştirerek yazıyorum. Bakın bu şekilde. Y'yi de arkadaşlar bu şekilde yazarsak böyle bir molekülün Lewis yapısı olmuş oldu arkadaşlar. Yani şöyle diyelim. Burada arkadaşlar bağlara baktığımda iki ametal farklı olduğunda kovalent bağ zaten. Ametal olunca kovalent bağ. Farklı ametal olunca da polar kovalent bağ demiş oldum. Yani arkadaşlar doğru seçeneğim A seçeneği demiş oldum. Aşağıdaki maddelerden hangisinde tanecikleri bir arada tutan etkin zayıf etkileşim türü yanlış verilmiştir diyor. Arkadaşlar bakın. 3 farklı ametal olursa bir yapı polar olur arkadaşlar. Kutuplu bir yapı olur. Ve oksijene bağlı hidrojen var burada. Yani flor, oksijen ve azota direkt polar moleküllerde hidrojen bağlı olduğunda ben burada hidrojen bağı var derim. Oksijene bağlı hidrojen olduğundan dolayı bu doğru olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi karbondioksite bakarsak karbon 6'yı arkadaşlar 2, 4 diye açtım. Son katmanda 4 elektron var. Oksijen 8, 2, 6 diye açtım. Son katmanda 6 elektron var. Karbon 4 tane değerlik elektronunu teker teker yazdım. Oksijenin de 6 tane değerlik elektronunu ilk önce teker teker sonra eşleştirerek yazdım arkadaşlar. Bakın ilk önce teker teker sonra eşleştirerek yazdım. Böyle bunları ortak kullandırdım. Ametal ametal elektronlarını ortak kullanır. Ama oktetler tamamlansın diye buradaki teklerde ne yapar? Bağa katılır arkadaşlar. Yani karbon ikili bağ, oksijen ikili bağ, oksijen böyle bir yapı olmuş olur. Şimdi bağları polar ama arkadaşlar merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çiftine baktığımda ortaklanmamış elektron çifti olmadığından dolayı molekülüm apolar olmuş olur. Dikkat et arkadaşlar. Apolar molekülle yani burada CO2 ile CO2 arasında ne oluyor arkadaşlar? London kuvvetleri yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol kuvvetleri olur apolar moleküllerde. Dipol dipol polar moleküllerde olur arkadaşlar. Bu yanlış olmuş oldu. Bakın yalnızca karbon ve hidrojen içeriyorsa bir yapı yine apolardır. Ne dedim? Daha şimdi dedim apolar moleküllerde indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London kuvvetleri oluşur. Bu doğrudur arkadaşlar. 3 farklı ametal olursa bir yapı polar olur. Polar moleküllerde ne oluyordu? Dipol dipol etkileşimleri oluyordu. Doğrudur arkadaşlar. Bakın flor, oksijen ve azot direkt hidrojene bağlı olduğunda ne diyordum ben? Hidrojen bağı diyordum. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yanlışı sorduğundan dolayı doğru seçeneğim B seçeneği olmuş oldu. Yukarıdaki olaylarda gerçekleşen değişimlerin fiziksel ve kimyasal olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar bakır bir metaldir. Metallerin elektriği iletmesi arkadaşlar fiziksel bir olaydır. Elektron hareketi vardır. Metal metalliğini kaybetmez arkadaşlar. Dolayısıyla fizikseldir. Azot oksitlerin su buharı ile asit yağmurlarını oluşturması. Mesela arkadaşlar NO2 atmosferdeki su buharı ile tepkimeye girip ne yapar? Asit oluşturur. Kimyasal bir tepkime vardır. Bakın molekülün içindeki bağlar kırılıp yeni bağlar oluşuyor arkadaşlar. Yani bu değişim kimyasal bir reaksiyon olduğundan dolayı kimyasal bir değişimdir arkadaşlar. Deniz suyundan damıtma ile saf su eldesi. Yani deniz suyunun suyunu arkadaşlar kaynatıp geri yoğunlaştırıyoruz. Yani fiziksel bir olaydır bu durumda. Su yine sudur arkadaşlar. Yani fiziksel, kimyasal, fiziksel doğru seçeneğim arkadaşlar B seçeneği olmuş olacak.
H2O katısı ve karbondioksit katısı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi H2O katısına bakarsak arkadaşlar oksijeni merkeze aldım arkadaşlar. 8 dedim, 2, 6 diye açtım. Şimdi arkadaşlar hidrojen zaten 1'di. Bak hidrojen elektron almak isterdi. Son katmanda 1 olunca normalde elektron vermek istiyor ama hidrojen bir istisnaydı. Helyuma benzemek için. Yani helyum soygazına benzemek için elektron almak istiyordu. Bir ametal dedik. Arkadaşlar bakın 8 yapabilmek için oksijende 2 elektron ister. Bu da bir ametal olmuş olur. Karbondioksit için karbonu da yazalım. Hani hepsini bir arada yaparız arkadaşlar. 2, 4 diye yazdım. Son katmanda 4 elektron olunca da elektron almak isterdi. Ben buna da ametal demiş oldum. Şimdi arkadaşlar H2O'da mesela su için oksijeni merkeze alıp bu 6 tane değerlik elektronunu yazdım da arkadaşlar. İlk önce teker teker sonra eşleştirerek yazdım. Hidrojen de bu şekilde eşleştirdim arkadaşlar. Bakın suyun Lewis yapısı bu şekilde. Bu şekilde ne yapıyor? 2, 4, 6, 8 yapmış oluyor oksijen. Hidrojenler de 2 yapıp helyuma benzemiş oluyor. Arkadaşlar karbondioksitteki karbonun da buradaki 4 elektronunu koydum, yani son katmandaki. Bunları da arkadaşlar oksijenle eşleştiriyorum. Bakın oksijende 6 tane vardı. İlk önce teker teker sonra eşleştirerek yazdık arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın ben bunları böyle ortak kullandırdığımda oktetleri 8 yapabilmek için bu tek elektronları da moleküle koyarım arkadaşlar. Karbondioksitin Lewis yapısı da şu şekilde olmuş olur. Şimdi ametallerden oluştuğu için arkadaşlar mesela su ne yapar? H2O moleküllerinden oluşur. Yani buz arkadaşlar, tamam mı? Karbondioksit de ametal ametal olduğu için karbondioksit moleküllerinden oluşur. Her ikisi de moleküler katıdır. Ametaller bir araya gelince bu şekilde molekül diyoruz arkadaşlar, doğrudur. H2O'da moleküller arası zayıf etkileşim türü hidrojen bağıdır. Şimdi dikkat et, flor, oksijen ve azota direkt hidrojen bağlı olduğunda arkadaşlar ben ne diyordum? Bu aradaki etkileşim türüne hidrojen bağı diyordum. Suda arkadaşlar oksijene direkt bağlı hidrojen olduğu için hidrojen bağıdır. Bu da doğru olmuş oldu. Aynı koşullardaki erime noktaları arasındaki ilişki suda karbondioksitten daha büyüktür demiş. Arkadaşlar erime noktasının yorumunu şöyle yapacaksın. Diyeceksin ki çekim gücü daha kuvvetliyse erime daha zor olur. Daha fazla ısı vermem lazım. Erime noktası da daha fazla olur diyeceksin. Dolayısıyla arkadaşlar sudaki hidrojen bağları zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. Çünkü flor, oksijen ve azot periyodik sistemdeki en elektronegatif elementlerdir arkadaşlar. Buradaki kutuplaşma çok fazla olduğu için flor, oksijen ve azot arkadaşlar hidrojene direkt bağlı olduğunda ayrıyetten hidrojen bağı diyoruz. Bakın apolar moleküllerdeki çekim gücü zaten zayıf etkileşimlerin en güçsüzü. Yani apolar moleküllerde ne oluyordu? Geçici elektron hareketinden dolayı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani London kuvvetleri oluşuyordu arkadaşlar. Çekim gücü dediğimde sudaki hidrojen bağlarından dolayı arkadaşlar karbondioksitten daha fazlaysa suyun da erime noktası karbondioksitten daha fazla olur. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. Yani arkadaşlar burada E seçeneğim doğru seçenek demiş oldum.
Aşağıda bazı sıvıların sıcaklıkları ve viskozite değerleri verilmiştir. Bu tabloya göre sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Şimdi birinci öncülüme baktığımda aynı sıcaklıkta akışkanlığı en fazla olan X'tir diyor. Arkadaşlar bakın aynı sıcaklık için X ile Y'yi yorumlarsak şöyle diyeceksin bak. Çekim gücü bir sıvıda çok fazlaysa akışkanlığa karşı çok fazla direnç gösterir. Direncin fazla olması viskozitenin fazla olması demektir arkadaşlar. Viskozitesi fazladır dedin. O zaman bal gibi yani akışkanlığı daha düşüktür. Akışkanlık daha azdır arkadaşlar. Viskozite ile akışkanlık ters orantılı. Unutma yani. Şimdi viskoziteye baktığımda aynı sıcaklıkta arkadaşlar Y'nin viskozitesinin X'ten daha büyük olduğunu görüyorum. Yani Y büyük X ise o zaman X'in akışkanlığı Y'den daha büyük. Ters orantı var çünkü aralarında. Yani akışkanlığı daha fazla olan aynı sıcaklıkta X'tir demiş. Doğru demiş. Arkadaşlar aynı dış basınçta erime noktaları arasındaki ilişki Y büyük X'tir diyor ya. Şöyle diyebilirsin. Yani genel olarak şöyle bir kural vardır. Çekim gücü fazla olanın arkadaşlar yani erime noktası ve kaynama noktası daha fazladır diyebiliriz. Yani burada şunu diyebilirsin. Çekim gücüyle de viskozite doğru orantılıysa Y büyük X'tir arkadaşlar. Y büyük X'tir. Yani erime noktası ve kaynama noktası da Y büyük X'tir diyebilirsin ama bu durumun bazı istisnaları oluyor. Her zaman doğru değil. Viskoziteden erime noktası kaynama noktası yorumunu yapmak doğru olmaz arkadaşlar. Mesela su ile etil alkole baktığımda normalde su molekülünde arkadaşlar çekim gücü daha fazladır. Suyun viskozitesinin daha fazla olması lazım. Kaynama noktası da daha fazladır. Mesela suyun kaynama noktası 100 derece, etil alkolün kaynama noktası 78 derece ama orada arkadaşlar kaynama noktası yani çekim gücü daha az olan etil alkolün viskozitesi daha fazladır. Yani viskoziteyi etkileyen daha farklı etmenler de vardır. Buna ulaşamayız. Unutma, tamam mı? Kafanı karıştırma. Şimdi sıcaklık arttıkça sıvıların viskozitesi azalır diyor. Arkadaşlar sıcaklık arttıkça ne yapar? Akışkanlığa karşı direnç, sıvılar birbirinden uzaklaşacağı için, genleşeceği için direnç azalır. Yani viskozite de ne yapar arkadaşlar? Azalır. Bu yorumu yaparız. Grafikten de yaparız. Yani dikkat et, 25 derecede X arkadaşlar sıcaklığı 40 dereceye gelince viskozitesinin 1,2'den 1'e yani 1,2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'e düştüğünü görüyorum. Buna ulaşabiliriz. Yani burada ne olacak arkadaşlar? Doğru seçeneğim D seçeneği olmuş olacak.